Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve ne'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Emma ba'd, fe ya ibadallah, ittekullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezîne ettegav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallahu Teala fî kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ kâne li mü'minin ve lâ mü'minetin izâ kadallahu ve rasûluhu emran en yekûne lehumul khiyaretu min emrihim. Ve men ya'sillâhe ve rasûlehu fekad dalle dalâlen mubînâ. Değerli kardeşler, okumuş olduğum ayeti celile Ahzab suresinin 36. ayeti. Allah Azze ve Celle bu ayetinde buyuruyor ki: "Ve mâ kâne li mü'minin ve lâ mü'minetin izâ kadallahu emran en yekûne lehumul hiyaretu min emrihim." Allah ve Resulü bir şey hakkında hüküm verdiği zaman, Allah ve Resulü bir şey hakkında hüküm koyduğu zaman, yasak veya helal koyduğu zaman hiçbir mümin erkek ve kadına o konuda muhayyerlik yoktur. O konuda seçme hakkı yoktur. Yani ben bunu istersem böyle yaparım, istersem yapmam deme hakkı yoktur. Çünkü niye? Müminliğin vasfı iman etmektir. İman etmenin vasfı da teslim olmak demektir. Sen iman ettiysen Allah'tan gelen her şey başım gözüm üzere demek mecburiyetindesin. Böyle bir muhayyerlik yok. İstersem yaparım, istemezsem yapmam deme seçeneğin yoktur. Kafir olan bunu diyebilir. Çünkü o inanmıyor. Müşrik olan bunu diyebilir. Ama mümin bunu diyemez kardeşler. Derse ne olur? Ona da cevabı Allah veriyor. Ve men yasillâhe ve rasûlehu fekad dalle dalâlen mubînâ. Kim de Allah ve Resulüne isyan ederse o apaçık bir sapıklıkla sapıtıp gitmiştir diyor. Sapıtıp gitmek iki şekilde olur. Ya küfür olarak ya günah olarak. Eğer haram olduğuna itikad ederek onu yaparsa günahkar olur. Eğer kabul etmeyerek saparsa kafir olarak sapmış olur kardeşler. Öyleyse hiçbir mümin ben istediğim gibi yerim içerim diyemez kardeşler. İstediğin gibi yiyip içemezsin. Çünkü Allah sana haramlar koymuştur. Mesela domuz etini yiyemezsin. Efendim leş yiyemezsin. Allah'ın ismi anılmadan kesilenleri yiyemezsin. Kan içemezsin kardeşler. Allah yasaklamış bunu. İstediğim gibi içerim diyemezsin. Çünkü Allah sarhoş edici şeyleri haram kılmış. Canım şarap içiyor, istersem içerim diyemezsin. Allah uyuşturucu olan şeyleri haram kılmış. Sen ancak Allah'ın haram helal dairesi içinde izin verdiği şeyleri yiyip içebilirsin ancak. Birisi derse ki ben istediğim gibi giyinirim dersen istediğin gibi giyinemezsin arkadaş. Allah sana bir avret yeri takdir etmiş, oraları kapatmak mecburiyetindesin. Bazen televizyonda haberlerde falan gösteriyor.
İşte bir haberde sahilde bir olay oluyor, gösteriyor, bakıyorsun tesettürlü bir kadın, hatta çarşaflı bir kadın o açık saçın içinde denize girmiş. Ya sen tesettürlü de olsan o açık saçın içinde bulunamazsın. Her saniyen haramdır senin. Bu kadın için geçerli değil, erkek için de geçerli. Yani sadece kadın için değil, erkek için de geçerli bu. Bir erkek de oralarda bulunamaz açık saçın içinde. Hiçbir kadın ben kendimden sorumluyum, ben işte haşamamı giyerim ya da işte tesettüre bürünürüm, sahilde denizde yüzerim ya da havuza gidip yüzerim diyemez. Eğer orada açık saçıklar varsa, Allah'ın yasakladığı avret yerini açıklayanlar varsa, sen kendini kapatmak mecburiyetinde olduğun gibi açık olanların yanında da bulunamazsın kardeşim. Haramdır bu. Ben istediğim gibi düşünebilirim, ben istediğim gibi fikir üretebilirim diyemezsin kardeşim. Sen İslam'a aykırı bir düşünceye düşünemezsin. İslam'a aykırı bir düşünce sahibi olamazsın. İslam'a aykırı bir fikir yürütemezsin. Sen Allah'ın çizdiği daire içinde ancak hürsün, o dairenin dışına çıkamazsın. Senin özgürlüğün Allah'ın çizdiği sınırlar arasındadır. Bu sınırları aşmaya kalkamazsın eğer Müslümansan. Aşarsan biraz önce söylediğim gibi Allahu Teala'nın cevap verdiği gibi Allah'a isyan etmiş olursun. Ve men yasillâhe ve rasûlehu fekad dalle dalalen mubina. Sapıtmış olursun. Yoldan sapmış olursun. İslam'ın çizdiği sınırları aşmış olursun. Hudutları aşmış olursun. Allah birçok ayetinde çeşitli haramları buyurduktan sonra işte bunlar Allah'ın hudutlarıdır. Sakın Allah'ın hudutlarını aşmayın diyor ve hudutları aşanları cehennemle korkutuyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Bu ayeti, yani Ahzab suresinin 36. ayetini birçok defa gündem yaptık. Hayatımız boyunca da gündem yapmaya, kıyamete kadar da gündem olmaya bu ayet devam edecek. Çünkü bu ayet Müslümana bir yol çiziyor, bir rota çiziyor. Müslüman bu ayeti devamlı kafasında taşıyacak, beyninde taşıyacak, kalbinde taşıyacak ve bütün hayatını bu ayete göre tanzim edecek. Hayatını bu ayete göre şekillendirecek her Müslüman. Bir şey yapacağı zaman bakacak, bu yapacağım işin Kur'an-ı Kerim'de bir karşılığı var mıdır, yok mudur? Kur'an buna helal mı demiş, haram mı demiş? Kur'an'da bir şey bulamıyorsa benim peygamberim bu konuda bir şey söylemiş mi, söylememiş mi? Bunu haram mı, buna haram mı demiş, helal mı demiş? Bakacak, ona göre yapacak. Ben düğünümü istediğim gibi yaparım, nişanımı istediğim gibi yaparım diyemezsin. Orada da haram vardır, helal vardır. İslam'ın helal gördüğü dairede düğününü yapabilirsin, nişanını yapabilirsin. Ama bugün Müslüman, ben Müslümanım diyor ama kafirler gibi düğün yapıyor. Kafirler gibi nişan yapıyor. Ben Müslümanım diyor, çocuğunu sünnet ettirecek. Adı ne o işin? Sünnet. Sünnet.
Yapsa sevabı var, yapmasa günahı yok sünnetin. Ama sünnet yaptırıyor, ne haramlar işliyor değil mi? İçki, küfür olan, şirk olan birçok müziklerle kadın, erkek, karma karış, oynama, dans etme değil mi? Adı sünnet. Sünnet olan bir şeyde ne haramlar işleniyor bakın. Dolayısıyla ben istediğim gibi kızımı everirim, ben istediğim gibi oğlumu everirim diyemezsin. Allah'ın istediği gibi, peygamberin istediği gibi düğün yapmak mecburiyetindesin. Ben evimi istediğim gibi alırım. Alamazsın kardeş. Helal paranla anca alabilirsin. Bankadan gidip de faizli kredi çekersen Allah haramdır diyor buna. Bana ve Resulüme karşı savaş açmaktır diyor. Öyleyse Müslüman bu ayeti devamlı gündeminde tutacak, bu ayeti aklından çıkarmayacak ve yaptığı her şeyi bu ayeti bir terazi olarak görecek, bu ayetin terazisinde ölçecek yaptığı iş. Hepimize düşen budur kardeşler. Allahu Teala Celle Celaluhu bizleri bu ayete göre hareket edenlerden, hayatını Kur'an'ın ikliminden sulayanlardan, hayatını peygamberin pınarından sulayanlardan eylesin. Cenab-ı Allah hayatımız boyunca bizi bu yoldan ayırmasın. Ela inne ahsenel kelam ve eblagan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebareke ve teala fil kelam ve izâ guriyel Kur'anu festemi'u lehu ve ensitu leallekum turhamun. Galallahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam.